Oyuncu Aslı Enver, önceki gün Nişantaşı'nda görüntülendi. Bir mekandan çıkarken objektiflere yansıyan Enver, basın mensuplarıyla sohbet etti. Ünlü oyuncu, muhabirlerin, spor yaramış, çok fit olmuşsunuz, sözlerine, spor yapmıyorum. Bu doğal fitliğim ama yakın zamanda başlayacağım spora, yanıtını verdi. Kaan Urgancıoğlu ile başrollerini paylaştı, Sen Yaşamaya Bak, filmi ile ilgili sorulara da yanıt veren Aslı Enver, yaptığım işin karşılığını alabilmek beni çok mutlu ediyor. Çoğu kişi çok ağladığını söyledi. Çok duygu yüklü bir iş yaptık, ifadelerini kullandı. Gazetecilerin, senaryonun çok klişe olduğu yönünde eleştiriler de oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz, sorusunu cevaplayan Enver, olabilir. Eleştiri iyi bir şeydir, saygı duyarım, açıklamasını yaptı. Aslı Enver'e filmin sevgilisinin evinde çekilmesi ve Urgancıoğlu'nun filmde kullandığı arabanın Öztarhan'ın arabası olduğu ile ilgili çıkan iddialar hatırlatıldı. Ünlü isim, araba Önder'in değil ama arkadaşlar lütfen daha fazla sıkıştırmayın beni, şeklinde konuştu. Enver, müstakbel kayınvalidesiyle buluşması hatırlatıldığında ise, her şey çok güzel, diyerek muhabirlere teşekkür etti. Öte yandan Enver, iş insanı sevgilisi Önder Öztarhan ile birlikte Ortaköy'deki bir mekanda yemek yemişti. Çifte Öztarhan'ın annesi de katılmıştı. Mekan çıkışı gazetecilerin sorularını yanıtlayan Enver, ilişkisi hakkında açıklama yapmıştı. Aslı Enver, her şey gayet iyi. İlişkimiz de gördüğünüz gibi çok güzel gidiyor, şeklinde konuşmuştu.